Merhaba herkese tekrar. Madame Puffinder'la beraberiz. Sujok terapi hakkında biraz konuşacağız. Birinci seviye eğitimimizle alakalı konu içerisinde neler var bunları detaylandıracağız. Sujok terapi Kore dilinde el ve ayak anlamına geliyor. Mucizevi tedavi yöntemlerinden bir tanesi. Kendisi yirmi yıldır Sujok terapiyi uyguluyor ve direkt Profesör Park'tan eğitimini almış. Ben de yaklaşık altı yıldır birçok eğitmenden, farklı farklı eğitmenlerden, farklı ülkelerde yine eğitimleri aldım. Ve beraber bir yola çıktık. Burada size Sujok terapinin konularından ve içeriğinden bahsediyor olacağız. Diğer tedavi yöntemlerinin yanında Sujok terapiyi destek tedavi olarak ve kronik hastalıklarda dahi destek tedavi olarak kullanabiliyoruz. Madam Puffinder, welcome again.
Thank you.
Uh, could you please explain a little bit about Sujok, how you uh, uh, start Sujok therapy and how many years you are connecting with that, and um, also the um, mentality, the miracles of Sujok. Could you please explain a little bit?
Yes, thank you so much for inviting me. Uh, Sujok, I'm practicing more than twenty years, and Sujok is a wonderful healing system discovered by Professor Park Jae-woo.
Hı hı. E, Sujok, Profesör tarafından e, bulunmuş bir e, tedavi yöntemi. E, Madame Puffinder yirmi yıldır e, Sujok tedaviyi uyguluyor e, kendi kliniğinde.
So Sujok is actually Korean word. Su is hand and Jok is foot.
E, Sujok aslında Kore dilinde el ve ayak anlamına geliyor.
And Professor Park Jae-woo was great scientist and philosopher.
E, aynı zamanda e, Profesör Park e, çok iyi bir e, fen bilimci e, ve doktor.
He studied all subjects and also he was practicing T C M, and then later he realized, wow, Sujok is more easier than any other subject in the field of treatment system.
Hı hı. E, bu tedavi sistemleri içerisinde çok tedaviye çalışmış Profesör Park. Aynı zamanda geleneksel akupunkturda çalıştıktan sonra Sujok'un çok daha kolay olduğunu keşfetmiş.
Many people practicing different alternative medicine added Sujok in their system and they experienced a great, wonderful turning point in their clinical practice.
Hı Hı. Ee, birçok alternatif tedavi yöntemlerini uygulayan kişiler Sujok'u da bu yöntemlerin yanına ekleyerek e, klinik olarak e, sonuçlarda çok daha iyi noktalara geldiğini gördüler.
Sometimes patient not getting fast result in some diseases.
Bazı hastalıklarda hasta çok hızlı bir şekilde sonuç alamayabiliyor.
And I always wanted to know what is the method uh, which can give fast result to the patient.
Burada biz hastaya en hızlı tedavi yöntemini, en hızlı sonucu veren tedavi yöntemini sunmak istiyoruz.
In past, I was uh, practicing many therapies, many systems, but when Sujok came in my life, it was like a blessing and gift for me.
Ben geçmişte birçok tedavi yöntemini tecrübe ettim, öğrendim, uyguladım. Fakat Sujok hayatıma girdikten sonra bu mucizevi yöntem çok daha etkili olduğunu gördüm.
It bring it brought great shift in my clinical practice, and I, I became very confident in treating the most difficult diseases with the help of Sujok in short time.
Hı hı. Çok kısa sürede Sujok'la beraber kliniğimde birçok e, kronik rahatsızlıkta dahi çok hızlı bir şekilde sonuç alabildiğimi gördüm.
There are golden points uh, in the Sujok system. I want to emphasize.
Evet. Sujok sistemi içerisinde bazı altın noktalar var. Bunları açıklamak istiyorum.
First thing is that Sujok gives very fast result in musculoskeletal diseases.
Ee, öncelikle Sujok terapi e, e, kas ve iskelet sistemi hastalıklarında çok hızlı bir şekilde cevap veriyor.
In emergency situations, Sujok helps very hopefully.
E, aynı zamanda yine acil durumlarda da Sujok e, çok hızlı bir şekilde destek olabiliyor.
Sometimes high blood pressure emergency, fits, coma, or asthma attack, this Sujok steps gives fast result.
E, astım atakları, yüksek tansiyon, koma gibi durumlarda e, Sujok'la yapılan müdahaleler hızlı sonuç verebiliyor.
And Sujok can open many blind knots in our clinical practices, which I have experienced.
E, aynı zamanda yine Sujok e, klinik e, uygulamalarda e, e, kör nokta dediğimiz tıkanmış noktaları da hızlı bir şekilde açıp tedaviyi e, daha olumlu bir şekilde ilerlemenize yardımcı olabiliyor.
And the most important thing is that Sujok instruments are less expensive.
E, aynı zamanda en önemli noktalardan birisi de e, çok uygun, e, ucuz bir tedavi yöntemi olması.
And easily accessible.
E, aynı zamanda da çok kolay bir şekilde uygulanabiliyor ve adapte olabiliyor.
Sujok is a multi-dimensional treatment system which includes not only the physical treatment system, but also the metaphysical treatment of emotions and reasons.
Hı hı. E, Sujok aynı zamanda e, sadece fiziksel tedaviyi e, kapsayan bir yöntem değil, e, çok boyutlu bir tedavi sistemi, e, metafiziksel e, tedavi, yani duyguları e, ve sebepleri e, çerçevesinde de uygulama yapabileceğiniz bir tedavi yöntemi.
It is a scientific proven system of healing.
E, bu aynı zamanda e, bilimsel olarak da ispatlanmış bir e, iyileşme e, sistemi.
Before introducing to this world, Professor Park Jae-woo did many researches with the help of medical doctors on patients.
E, Profesör Park bunu dünyaya tanıtmadan önce doktorlarla beraber hastalar üzerinde birçok e, uygulama yaptı.
So Sujok treatment speed and depth of effect are very high.
Sujok tedavisinin e, hızlı sonucu ve aynı zamanda derinliği, yani e, etkisi e, çok yüksek.
And curative effect is achieved after correct stimulation of correspondent point on the hand. Just one needle sometimes enough.
Hı hı. E, elimizdeki ana yazışma sistemi dediğimiz noktalarda biz doğru yerde stimülasyonu, yani uyarıyı yaptığımızda e, burada iyileşme etkisini bazen sadece tek bir iğne ile e, bile görebiliyoruz.
And also Sujok is feeded by very powerful ancient basis of treatment.
E, aynı zamanda Sujok e, çok e, eski kadim e, yöntemlerle beraber, beraber de desteklenebiliyor.
It has all beauties of T C M, Ayurveda, Egyptian pyramid system and diamond system.
E, Sujok aynı zamanda bu T C M, yani geleneksel akupunktur, e, Ayurveda veya Mısırlıların piramit veya e, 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 diamond e, sistemleriyle beraber de e, uygulanabiliyor.
So in advanced studies of Sujok, we study diamond system, which tells us that there are border meridians, core meridians, and other meridians, endocrine gland meridians, so chakras. This is great research of Professor Park Jae-woo.
E, Profesör Bark'ın bu araştırmaları arasında aynı zamanda T C M'in yani geleneksel akupunktur noktalarının haricindeki vücuttaki meridyenler, e, elmas tedavisinde kullanılan, e, veya çekirdek meridyenlerimiz dediğimiz meridyenler veya vücudun etrafındaki yani vücut üzerindeki meridyenlerin haricindeki, e, diğer meridyenlerle beraber de, e, kullanılan yöntemleri mevcut.
And also in higher studies of Sujok, we learn how to make constitution of a patient who has multiple diseases.
E, aynı zamanda ileri Sujok'ta yani level birin haricinde, e, ileri Sujok'ta çok fazla hastalığı olan, birden fazla hastalığı olan hastalarda da, e, nasıl, e, karar verebiliyoruz, hangi yöntemi uygulayacağımızı nasıl, e, uyguluyoruz, bunlardan da, bunlar da, e, uygulanabiliyor Sujok'ta.
So after catching dominant energy of the patient, one can make very easy protocol for the treatment.
E, burada hastada e, baskın olan enerjiyi, baskın olan hastalığı bulduktan sonra orada bir hesaplama yöntemiyle e, kronik ve birçok hastalığı olan kişilerde de e, tedavi uygulanabiliyor.
And Sujok peak studies is triorigin acupuncture,
E, bu triorjin akupunkturu olarak adlandırılıyor.
which is the most important subject which targets all kinds of emotional healing, mind healing,
E, bu aslında aynı zamanda hem duygusal tedavileri hem de e, zihinsel hastalıklardaki tedavileri e, odaklanabiliyoruz triorjin te, e, tedavisiyle.
and many other and many other difficult diseases.
E, aynı zamanda bütün e, zor diyebileceğimiz hastalıklarda da triorjin tedavisinde çalışma yapabiliyoruz.
And also we study time acupuncture. We can heal the patient focusing his time-related diseases.
E, aynı zamanda zaman akupunkturu dediğimiz kişinin belli zamanlarda oluşan hastalıklarla alakalı e, tedavisinde uygulama yapılabiliyor Sujok'ta.
For example, a person now he is thirty years old, but he had some problem when he was in mother's womb. This is called embryo time acupuncture.
Hı hı. Örneğin bir kişi otuz yaşında bir hastalığı var ama aslında bu e, embriyo zamanında oluşmuş. E, buna embriyo zamanı akupunkturu e, olarak adlandırıyoruz.
So when we know the correct time of the disease attack, we can go to the time and treat, uh, uh, time diseases.
Hı hı. E, dolayısıyla hastalığın ne zaman oluştuğunu biliyorsak, hangi zamanda oluştuğunu biliyorsak, e, akupunktur sistemi içerisinde o zamana gidip e, orada e, tedaviyi gerçekleştirebiliyoruz.
And also there is very interesting studies, Feng Shui acupuncture.
E, aynı zamanda çok e, yine ilginç olan e, bir tedavi yöntemi de Feng Shui akupunktur.
So if you are already a practitioner of some alternative medicine, then adding Sujok with your knowledge in your clinical practice will greatly enhance your treatment system.
Eğer e, zaten bir e, e, alternatif tedavi veya alternatif tedavilerle çalışan uzman iseniz, e, Sujok tedavi sistemini e, bünyenize eklemeniz e, sizin için çok hızlı sonuçlara ulaşmanızı sağlayabilir.
So many people all over the world has accepted this wisdom. Actually, the aim is to heal the patient as soon as possible.
E, dünyanın birçok yerinde e, alternatif tedavilerle çalışan e, kişiler e, bu e, Sujok'taki e, bilgiyi, bilgeliği e, kendi hastalarını tedavi etmede e, kabul ettiler ve e, hızlı bir şekilde bunu e, adapte ettiler.
That is why it is time to move on. We cannot stick to one subject. We have to expand our consciousness and ready to accept and add new things in our clinical practice.
E, klinik e, uygulamalarımıza bu yöntemi hızlı bir şekilde e, eklememiz e, bizim de tedaviye ve sonuca hızlı bir şekilde ulaşmamızı sağlayacak.
So it, as a whole, when you divide Sujok into two groups, we have mainly two groups of method in clinical practice.
E, klinik uygulamada Sujok'u e, iki ayrı metotta e, gözlemleyebiliriz.
One is objective method for all people in situations including emergency treatment.
E, bir tanesi objektif metot, herkes için kullanabileceğimiz, e, aynı zamanda acil durumları da kapsayan tedavi yöntemleri, metotları.
And in this objective method, you don't need special consciousness. You should know the, you should know the technique, and by using that technique, you can help the patient. You don't need special consciousness. Just know the technique with knowledge.
Hı hı. Hı hı. Bu birinci metotta e, herhangi bir bilinç yani e, de sahip olmanız gerekmiyor. Sadece e, bilgiyi e, ve e, uygulayacağınız e, yöntemi bilmeniz yeterli.
And one is consciousness treatment, which requires a special state of consciousness.
E, bilinçle çalıştığımız tedavide e, burada m, yüksek bir e, bilince, yani o bilinç seviyesine e, ulaşmanız gerekiyor. O, o bilinç seviyesinde çalışmanız gerekiyor.
So
Gerekliliği bu.
yes, so time treatment, diamond system, triorigin, and six key. This, these subjects need special consciousness.
E, altı ki enerjileri, e, piramit tedavisi, e, yine triorjin tedavileri e, özel bir bilinç gerektiriyor. E, burada m, farklı yöntemleri de kullanıyoruz.
But it is all very easy because Professor Park Jae-woo developed this subject in such a manner that if you are dedicated to learn easily, you can master all these two systems.
Hı hı. Bu iki sistemde e, çok basit ve Profesör Park bunları çok kolay öğrenilebilir bir hale getirmiş. E, her iki sistemi de kolaylıkla öğrenip uygulayabilirsiniz.
And there are actually many branches, educational branches in this Sujok system.
E, bu Sujok sistemi içerisinde birçok e, branş var.
These are correspondence system, Sujok Ki, six key theory, eight origin theory, tri-origin theory, tri-origin acupuncture, diamond energy system, spiral energy system, zone Sujok Ki,
E, bu e, branşlar arasında ana yazışma sistemi, e, Sujok Ki, e, yine e, sekiz orijin teorisi, tri orijin teorisi ve akupunktur, e, yine piramit enerjisi, spiral enerji e, gibi e, branşlar mevcut. E, veya e, yan tarafta gördüğünüz e, Smile Meditation, e, tohum terapi, birinci seviyede yine bahsettiğimiz tohum terapi, e, Triorigin mudra ve mantralar, e,
seed therapy.
please.
Yes.
Yeah, e, nail therapy, e, tırnak e, terapisi ve çakra sistemleri de yine bu e, Sujok e, tedavisinin alt branşları olarak değerlendirilir.
Yes. So we have many branches, but it is so easy to understand if you start your journey. This is not difficult also.
E, bu yolculuğa başladığınızda bunları öğrenmek e, gerçekten kolay, e, zor değil e, ve birçok kişi dünyanın her yerinde bunları e, kolaylıkla öğrenebiliyor.
There are so many books related to Sujok you can read and you can enhance your practice.
E, aynı zamanda e, birçok e, Profesör Park'ın da yazdığı birçok kitap var. E, bu kitaplarla da e, uygulamalarınızı geliştirebilir ve bilincinizi de yine bu seviyede e, ilerletebilirsiniz.
So Sujok studies actually can be divided in two parts. Sujok for beginners, housewives, and common public.
E, Sujok çalışmaları iki gruba ayrılabiliyor. E, bu e, Sujok e, başlangıç seviyesindeki işte ev hanımları e, gibi veya e, kendi branşı olmayanlar içinde e, başlangıç seviyesinde e, Sujok çalışılabilir.
So second is Sujok Certified Academic Studies for experts, professionals, and doctors.
E, aynı zamanda yine ikinci olarak da sertifikalı olarak e, akademik çalışmalar, e, uzmanlar, profesyoneller ve doktorlar için de e, hazırlanmış bir eğitim programı mevcut.
So you all are welcome. <laughs>
E, hepinizi e, bu eğitimlere e, bekliyoruz. E, Level birde yani birinci seviye Sujok'ta e, hem e, doktorlar için ayrı bir grup hem de e, ev hanımları için ayrı gruplar oluyor. E, hepinizi e, bu mucizevi tedavi yöntemini öğrenmeye, gerçekten tecrübe etmeye bekliyoruz. E, ben e, son altı yıl içerisinde çok fazla e, özellikle e, kendi sayfamdan da e, sonuçlara ulaştım. E, Madame Puffinder'da yirmi yıldır özellikle kronik vakalarda da kendi kliniğinde e, çalışıyor ve tecrübe ediyor. E, hepinizin kolaylıkla bunu öğrenmesini istiyoruz. <laughs> Madame Puffinder, thank you very much.
And also, yes, I want to say one important point,
Yeah. Okay.
that Sujok is studies and also Sujok teaches smile meditation, which is most important part of all doctors. <laughs>
Yeah. <laughs> Okay. Aynı zamanda Sujok terapinin içerisinde geçen Smile Meditation yani e, gülümseme meditasyonu da e, bütün doktorlar için e, ve e, Sujok'ta da ilerlemek isteyen kişiler için bilinç seviyesinde e, uygulama için e, mutlaka öğrenmenizi tavsiye ettiğimiz bir yöntem.
Professor Park Jae-woo was great scientist, great doctor, but he realized the importance and power of smile meditation for all doctors.
E, Profesör Park e, çok iyi bir e, doktor ve akupunktur uzmanıydı ama bütün doktorlar için de Smile Meditation'ın olması gerektiğini belirtiyor.
Okay, see you. Hope to see you soon.
Okay.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you so much. Hepinizi e, bu programa bekliyoruz. Görüşmek üzere. Sevgiler. Bye bye.
Thank you.
Thank you very much. <laughs>